Geçenki Honda videosunun altına, şu Forza'nın videosunun altına onun kitabında 10-30 yazıyor falan gibisinden yorumlar olmuş. Evet, yani 10-30, evet, 10-30 yazıyor kitabında.
Çok araştıran insanların öyle çok şeyi oluyor, fikri oluyor.
Hatta Honda'nın çoğu modeli için 10-30 yazıyor. Evet. Ama mevcut mevsim ve kullanım şartlarına göre 10-40 kullanmamızda hiçbir mani yok. Yani o
Ülkeden ülkeye mi, iklime göre de değişip sizin kararınıza göre istediğinizi koyabilirsiniz.
değişiyor tabii. Tabii değişiyor. Yani 10 önemli olan kısmı 10. Ne demek bu 10? Cold start'ta, yani soğuk çalıştırmada yağın en kalın hali önemli bizim için.
Evet.
Yani 15 koysak çok kalın olur. Yağ pompası ve motoru zorlar. 30 da ısındığı zaman, yani o dış sıcaklık ve motorun sıcaklığı ikisi bir araya geldiği zaman, o grafiği oluşturduğu zaman maksimum inceleceği nokta. Hani bir tık kalın olmasının hiçbir zararı yok o değerin.
O zaman o bilgiyi biraz şimdi genel bilgi olarak genelleyebilir miyiz? Bütün motosiklet kitaplarında yazan yağın aşağı yukarı değişik olabilecek marjı vardır öyle.
Ya şöyle, zaten Honda dışında, genelde Honda yapmıyor bu işi. Honda dışında bütün motorlarda bir viskozite chart olur yağ şeyinde. Hem kullanıcı kitabında hem servis kitabında.
Hı hı.
Orada der ki işte hava sıcaklığı şöyleyse şunu koyabilirsin, bunu koyabilirsin falan. Yani 10-30 daha soğuk iklim yağıdır esasında. 10-40 daha sıcak iklim yağıdır. 10-50 çok daha sıcak iklim. Yani ne demek? İşte 40, 10-40 dış hava sıcaklığı 40-45 derece. 10-50 mesela dış hava sıcaklığı daha yüksek. 45'in üzerinde olan 50, 55'i gören yerlerde.
O 10-40 hava sıcaklığından söz ediyor yani.
Evet, yani viskozite dış hava sıcaklığına bağlı olarak şey yapar. 10 ama hep aynıdır. Yani sol taraftaki skalada eksi 20 ya da 25'ti. Tam ezberimde yok şu anda. Yani 10 dediğimiz yer sol tarafta hep aynıdır. O eksi yerdedir. Sağ tarafta 30 buradadır, 40 buradadır, 50 buradadır. Yani daha sıcak iklimde bir tık daha kalın yağ kullanılabilir. Yani Ankara'da kullanılan yağ ile Antalya'da kullanılan yağ aynı değil yazın. Hatta bazı motorlarda yazın 10-50 kullanıyorsak kışı mesela 10-40'a dönebiliyoruz.
Hmm.
Ha, Bajaj gibi mesela spesifik motorlarda da illaki 10-50 kullanacaksın. Yani hem Hindistan üreticisi hem buradaki distribütörü, ithalatçısı üstüne basa basa aynı şeyi söylüyor.
Hava sıcaksa o 10-40'ın bir üstüne çıkıp kullanabilirsin. Hava soğuksa bir onun düşüğüne.
Tabii tabii. Yok, bir düşüğüne gerek yok. Yani zaten kitapta belirtilen 10-40 anlatabiliyor musun? Zaten 10-40 işi görüyordur.
Hmm.
Ha mesela Honda grubunda ve Ford'da da kışa gelince 10-30, yani kışın aktif kullanılan motorda 10-30 kullanılsa daha iyi olur mu? Olur. Çünkü zaten dış hava sıcaklığı düştüğü için. Yani yeni nesil artık bazı motorlarda 5'e, 5.30'lara, 5.40'lara düştü artık yağ viskoziteleri. Otomobillerde de öyle mesela.